Sorumuzda denmiş ki Osmanlıların bu tutumunun aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu söylenemez. Tutuma bakalım. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı ülkesinde batı tarzı eğitim veren okullar açılırken geleneksel eğitim kurumları olan medreselerin varlığı korumasına izin verilmiştir. Dolayısıyla Osmanlı'da hem batı tarzı okullar var hem de geleneksel okullar var. Bu şekilde bakarsak eğitim ve öğretim uygulamalarında ikiliklerin çıkması normaldir, vardır. Osmanlı toplumunda kültürel çatışmalar, evet, iki farklı okuldan iki farklı kültürde insan yetişecek, bunlar çatışacaklardır. Osmancı fikrinde halkın büyük bir ölçü, büyük ölçüde birleşmesi bu imkansız olur. Laik eğitim anlayışının tam olarak uygulanamaması, evet, medreselerin olmuş olması geleneksel eğitimin laikliğin tam uygulanamamasına sebep olmuş. Eğitim alanında köklü bir değişimin yapılamaması, evet, iki tarz okulundan da olmuşu bunun göstergesidir. Cevabımız C seçeneğidir. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde Hicaz Demiryolu hattı aşağıdaki padişahlardan hangisi dönemine ait bir girişimdir? Hicaz Demiryolu, Hicaz'a kadar uzanan bir demiryolunun yapılması çalışmasıdır ki bu Sultan ikinci. Abdülhamit'in çok önemli projelerinden biridir. Cevabımız C'dir. Sorumuzda deniyor ki Osmanlı Devleti'nde idari alanda memur yetiştirmek amacıyla bin sekiz yüz elli dokuzda açılan okul aşağıdakilerden hangisidir? İdari alanda memur yetiştirmek için açılan okulun adı Mektebi Mülkiye'dir. Mülkiye devlet idaresiyle ilgili e, isimdir. E, bu Sultan Abdülmecid döneminde açılmıştır. Cevabımız D seçeneğidir. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde güzel sanatlar alanında eğitim yapmak amacıyla Osman Hamdi Bey öncülüğünde açılan kurum aşağıdakilerden hangisidir? Osman Hamdi Bey bilinir. E, kaplumbağa terbiyecisi, e, kaplumbağa terbiyesi tablosunu yapan insandır. Güzel sanatlardan bahsediyor arkadaşlar. Güzel sanatların Osmanlı'daki adı, bu açılan okulun adı Sanayi Nefise Mektebi olmuştur. Sanayiden sanki fabrika gibi çıkıyor ama bu Güzel Sanatlar Okulu olmuş. Cevabımız E seçeneği. Sorumuzda denmiş ki bin sekiz yüz altmış sekiz yetmiş beş yılları arasında Ahmet Cevdet Paşa başkanlığında bir komisyon tarafından hazırlanan ilk Osmanlı Medeni Kanunu aşağıdakilerden hangisidir? Hatta bu Medeni Kanun Cumhuriyet tarihinde kaldırılıyor ve yerine Medeni Kanun getiriliyor. Ahmet Cevdet Paşa'nın hazırladığı bu Medeni Kanun'a Mecelle adı verilmiş arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Sorumuzun öncülüğünde denmiş ki on dokuzuncu yüzyılda kapitalist devletler yeni bir ulaşıma ulaşım aracı olan treni icat etmişlerdir. Bu durumun gelişmelerden hangilerine ortam hazırladığı söylenebilir. Trenin icat edilmiş olması ham madde ve pazar arayışı, pazara ulaşımı kolaylaştıracaktır. Tren daha hızlı, daha kolay, daha fazla yük taşıdığı için evet birinci madde olur. İki, Toplumlar arası etkileşim artar. Evet, ulaşım arttığından dolayı etkileşim artacaktır. Kapitalist devletlerin etkinliği artmıştır. Evet, etkinliği dünyaya daha fazla hükmetme durumları artmak durumunda kalacaktır. Cevabımız da E seçeneğidir. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde kimsesiz, yaşlı, sakat ve yardıma muhtaçlar için bin sekiz yüz doksan beş yılında Darül Aceze'nin kuruluş, kurulması aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde gerçekleşmiştir? bin sekiz yüz doksan beş yılında Osmanlı Devleti'nin başında ikinci. Abdülhamit var. Dolayısıyla ikinci. Abdülhamit döneminde açılmıştır Darül Aceze kurumu. Cevabımız C. Sorumuzda deniyor ki aşağıdakilerin hangisi ikinci. Mahmud döneminde yapılan yenilikler arasında yer almaz? İlk resmi gazetenin çıkarılması ikinci. Mahmud dönemi yenilikleri arasındadır. İlk nüfus sayımının yapılması, Divan-ı Hümayun'un kaldırılıp yerine nazırlıkların kurulması ve ilk, ilk öğretimin İstanbul'da zorunlu hale getirilmesi yenilikleri ikinci. Mahmud dönemi yenilikleri arasındadır. Ama Avrupa başkentlerine daimi elçiliklerin gönderilmesi ise üçüncü Selim dönemi yeniliğidir. Cevabımız E seçeneğidir. Sorumuzda deniyor ki Osmanlı Devleti'nde ilk kez Avrupa'ya öğrenci gönderilmesi aşağıdaki padişahlardan hangisi dönemde gerçekleşmiştir? Sultan ikinci. Mahmud döneminde arkadaşlar birçok yenilik yapılmış, birçok alanda yenilik yapılmış. Askeri, eğitim, e, hukuksal alanda gibi. Bunlardan bir tanesi de Avrupa'ya ilk kez öğrencilerin gönderilme çalışmasıdır. Eğitim alanında yapılan bir yeniliktir. ikinci. Mahmud dönemidir. Cevap B'dir. Sorumuzda deniyor ki Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz otuz birde çıkarılan ilk resmi gazete, dikkat edin ilk resmi gazete aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz otuz birde çıkarılan ilk resmi gazete Takvimi Vekai olacaktır. Cevap A seçeneğidir. Sorumuzda denmiş ki Avrupa'da ilk demiryolu hattı aşağıdaki ülkelerden hangisinde oluşturulmuştur? Avrupa'da ilk demiryolu hattı arkadaşlar bin sekiz yüz otuzda faaliyete geçen Liverpool ile Manchester şehirlerini bağlayan elli kilometre uzunluğundaki bir demiryolu hattıdır. Cevabımız C seçeneği yani İngiltere'dir. Öncülümüzde denmiş ki Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda Aydın, İzmir ve Berlin-Bağdat demiryolu hattı inşa edilmeye başlanmıştır. Bu yatırımların Osmanlı ülkesinde durumlardan hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir. Ulaşım ağının genişlemesi kesinlikle evet, çünkü demiryolu hattı diyor zaten. Mal sevkiyatı evet kolaylaşır. Demiryolu hattıyla daha fazla mal taşınır. Mamulde dışa bağımlılığın artmasına sebep olur mu? Bu gerçekleşecek bir durum değildir. Üretimi kendiniz yaparsanız dışa bağımlılık olmaz. Demiryolu hattı olsa da olmasa da bu değişmez. Ama üretimi kendiniz yapmazsanız demiryolu olsa da olmasa da dışa bağımlı hale gelirsiniz. Cevabımız bir ve iki yani C seçeneği olur.
Öncülümüzde denmiş ki Osmanlı Devleti'nde demiryolu inşası ve işletilmesi bir imtiyaz olarak yabancı şirketlere verilmiştir. Bu durumda unsurlardan hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Maliyetin yüksek olması, evet yabancı şirketlerin gelip yapmış olması maliyetin yüksek olmasıyla ilgili bir durumdur. Sermaye yetersizliği, evet demiryolu maliyetli bir iştir. Dolayısıyla sermaye yetersizliğinden dolayı demiryolu inşası yabancı şirketlere verilmiş olabilir. Monarşik yönetimin olmasıyla demiryolu yapımının bir bağlantısı olamaz. Cevabımız bir ve ikiden D seçeneğidir. Öncülümüzde denmiş ki ben tebaamdan, tebaamdan yani halkımdan Müslümanları camide, Hristiyanları kilisede, Musevileri havrada görmek isterim. Aralarında başka bir fark yoktur diyerek halkın özgürlüklerine vurgu yapan Osmanlı padişahı aşağıdakiler hangisidir? Sultan ikinci. Mahmud'un meşhur bir sözüdür bu ve Osmanlı'da camiayı bütün milletleri eşit görmeye çalıştığının bir göstergesidir. Devletin herkese eşit mesafede olduğunun göstergesini yapmıştır. Bu cümleyle ikinci. Mahmud, cevabımız B seçeneği. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde padişah ilk kez kendi otoritesi dışında başka bir otoritenin varlığını aşağıdakilerin hangisiyle kabul etmiştir? Sened-i İttifak bin sekiz yüz sekizde gerçekleşen ikinci. Mahmut'la ayanlar arasında gerçekleşen bir antlaşmadır. Ve bu antlaşma ile padişah ilk kez kendi otoritesinin dışında ayanların otoritesinde kabul ettirmiş, etmiştir. Gerçi padişah ayanlara devletin varlığını ve üstünlüğünü de kabul ettirmiştir diyebiliriz. Cevabımız Sened-i İttifak yani A seçeneği. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda unsurlardan hangileri ulaşım ve haberleşmede kullanılmıştır? Telgrafın Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda kullanıldığını biliyoruz. Özellikle on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında. Trenin yine kullanıldığını biliyoruz. İlk demiryolunu tren hattının İzmir, Aydın, Manisa çevresinde yapıldığını biliyoruz. Telefonun icadı ise on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru telefon icat edilmiş ve on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde kullanılmıştır diyemeyiz. Cevabımız bir ve ikiden B seçeneğidir diyoruz. Sorumuzda denmiş ki aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllarda açılan modern eğitim kurumlarından biri değildir? Enderun Mektebi'ne baktığımızda arkadaşlar, Enderun Mektebi ta Edirne'de e, Fatih Sultan Mehmet'in babası ikinci. Murat döneminde açıldığını ve Fatih döneminde de Topkapı Sarayı'nda açıldığını biliyoruz. Dolayısıyla çok daha önce bin dört yüzlü yıllarda. Hendesehane, Mektebi Harbiye, Mektebi Mülkiye ve Mektebi Tıbbiye adlı okullar on sekiz ve on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nde açılan okullara örnek olarak verilebilir. Cevabımız A'dır.
Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde Batı etkisiyle modern eğitim kurumları açıldığı söylenemez? Osmanlı'nın Batı etkisine, Batı'ya e, örnek almaya başlaması Lale Devri ve sonrası gerçekleşmiş. Yani bin yedi yüz yirmilerden sonra gerçekleşmiş. Dolayısıyla bu tarihten sonra padişahlık yapan birinci. Mahmud, birinci. Abdülhamid, üçüncü. Selim ve ikinci. Mahmud dönemlerinde Batı tarzı eğitim kurumlarının açılmış ve açılması normal. Ama ikinci. Osman yani Genç Osman'a baktığımızda bin altı yüz yirmilerde padişahlık yapıyor. Bu dönemde Batı'nın etkisi Osmanlı'da henüz yoktur. Cevabımız C'dir.